Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Yanımızda Üstün Patent Kurucusu Tescil Risk Danışmanı Özlem Arslan Kart var. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Hoş buldum Özge Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz biraz? Bu güzel titrinizden ne anlamalıyız?
Tabii, ben marka ve tescil danışmanlığı yapıyorum aslında ortalama 13 senedir.
Hı hı.
Tescil risk danışmanlığı da şudur, aslında günümüzde çok fazla marka kurulmaya başlandı.
Evet.
İnsanlar bu markaların risklerini bilmiyorlar ve ticaret hayatına çok hızlı atılıyorlar. Sonrasında da davalar, işte tazminatlar vesaireler.
Çok zor.
Bunlarla karşılaşmamak için marka oluşturulmadan önce bir ön araştırma yapıyoruz ve o yolda nelerle karşılaşacaklarına dair danışmanlık veriyoruz.
Aslında siz onlara rehber oluyorsunuz, yol gösteriyorsunuz diyebiliriz, değil mi? Çünkü günümüzde görüyorum işte hemen bugün biri karar veriyor, ertesi gün işte bir krem çıkarıyor, işte bir ayakkabı çıkarıyor falan ama aslında bunlar bu kadar kolay işler değil anladığım kadarıyla.
Evet, olmaması gerekir.
Hı hı.
Biz evet bu yolda rehberlik yapıyoruz. Hem aslında yerelde hem globalde, çünkü son dönemlerde Türk markalarımız globale taşınmaya başlandı.
Çok güzel.
Buradaki riskleri de minimalize etmek kişilere ve firmalara büyük avantaj sağlıyor.
Tabii her ülkeye göre de değişen şeyler var. Peki bir marka kurarken nelere dikkat edeceğiz?
Bir marka kurarken aslında en büyük yapılan yanlışlardan biri şu: ticaret odasındaki kayıtlarla markanın aynı olması. Yani şöyle söyleyeyim, birisi ticaret odasına kayıt yaptırdığında markasının tescilli olduğunu düşünüyor.
Hmm.
Aslında bu sadece ünvanının kaydıdır. Marka tescili başkadır. Marka tescili doğru sınıflarda belirlenip girişinin yapılması gerekir. Ama bunun dışında da Google'da bir arama yapılması gerekiyor. Gerçekten bu markayı kullanan biri var mı? Çünkü bunu kullanıp tescil ettirmeyen biri varsa size dava da açabilir.
Hmm. Öyle şeyler çok görüyoruz isim benzerliği yüzünden. Bazen hatta şu an yurt dışında sanırım Hailey Bieber öyle bir şey yaşıyor. Bir isim benzerliği yüzünden. Çok büyük markalarda bile olabiliyor değil mi?
Çok büyük markalarda oluyor aslında.
Hı hı.
Bazen şöyle durumlarda oluyor. Marka ortaklı başlıyor, sonrasında ayrılıyorlar ya da soy isimlerini kullanan insanlar var. Örnek veriyorum, iki kardeş ortak marka oluşturuyor. Ayrıldıklarında ikisi de soyadını kullanmak zorunda. Buradaki süreçler biraz meşakkatli açıkçası.
Meşakkatli oluyor. O yüzden baştan sizin gibi bir uzmanla başlamak aslında markanın geleceği için çok önemli oluyor diyebiliriz, değil mi?
Evet.
Peki marka tescili zorunlu bir şey mi?
Marka tescili zorunlu değil fakat ben hep şöyle nitelendiriyorum. Bir ev satın aldığınızda tapusunu ya ben bunu sonra alayım diyor musunuz? Demiyorsunuz. <laughs> Marka da böyle bir şey. Çünkü sizin olana başkası sahip çıktığında siz bunun için çok daha fazla para harcamak zorunda kalabilirsiniz.
Tabii ki.
O yüzden nasıl bir bebek doğduğunda isim veriliyorsa ve nüfus cüzdanı çıkıyorsa bir marka yaratıldığında da mutlaka tescil belgesi alınmalı.
Alınmalı, ticaret odasına kaydedilmeli, hepsi adım adım yapılmalı. Peki fikirleri tescil edebiliyor muyuz?
Son günlerde en çok sorulan sorulardan biri bu aslında. Fikir tescili yapıyoruz, evet, ama bu patent ya da marka gibi değil. Tamamen işte Kültür Bakanlığı üzerinden bir koruma sağlanıyor. 80 yıl koruma sağlanıyor ama işte patent ve markadaki gibi devredip franchise veremiyorsunuz. Fikir korumaların daha farklı detayları var ama yapılabiliyor.
Yapılabiliyor. Hangi fikirleri korumak istiyor insanlar, merak ettiğim için soruyorum.
Son dönemlerde yazılımlarla alakalı aslında fikirler var ya da eğitim kısmında çok fazla fikirler var.
Belki online eğitimlerle ilgili falan mı oluyor? Anladım.
Evet, bu tarz fikirleri koruyabiliyoruz.
Peki ne tür ürünler patentlenebilir? Patent nedir? Hepimiz çok kullanıyoruz ama aslında içeriğini hiç bilmiyoruz bu kavramların. Neler patentleniyor?
Evet, yani aslında her şeye patent diyoruz biz halk dilinde. İşte marka tescilline de patent diyoruz.
Evet.
Patent, bir ürünün patent olabilmesi için sanayiye uygulanıyor olabilmesi gerekir. Yani siz bir ürün çıkardınız, bu gerçekten piyasada yok ya da var, siz bir yenilik getirdiniz, bir fayda sağladınız. O zaman patent ya da faydalı model başvurusu yapabiliyoruz.
Her üründe olabiliyor mu bu?
Özgün olması gerekiyor.
Özgün olması gerekiyor.
Evet.
Anladım. Peki birden fazla kişi aynı ürün için patent başvurusunda bulunabiliyor mu?
Evet, yani iki kişi, üç kişi ya da iki firma, üç firma aynı anda başvuru yapılabiliyor. Onun haricinde de devir ya da lisans da verebiliyorsunuz. Yani oluşturmuş olduğunuz markayı belirli bir sürede kullanım hakkı verebilirsiniz.
Hı hı.
Ve buradan da bir kazanç elde edebilirsiniz.
Peki anladım. Peki patent aldık bir şey için, başvurularımızı yaptık, her şeyimizi tamamladık. Sadece Türkiye içinde mi yapıyorsunuz yoksa bütün dünyayı kapsıyor mu?
Hı hı. Patentler aslında ülkeseldir. Bütün dünyada yapılabilir ama her ülkenin kanunları kendine göre değişiyor.
Farklı.
Dolayısıyla istediğimiz ülkelerde araştırma yapıp o şekilde giriş yapıyoruz. Bir de topluluk başvuruları var. Mesela Avrupa ülkelerinde toplu bir başvuru yapabiliyoruz.
Hı.
Hem maliyet açısından daha uygun oluyor.
Tek tek ülke değil ama toplu.
Evet, evet.
Şahaneymiş. Peki tekstilden örnek vereceğim. Burada da öyle zaten ama bir tekstil ürünü üreten bir kişi bunun görsel olarak taklit edilmemesi için ne yapması gerek? Şu an günümüzde çok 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 görüyoruz.
Evet.
Hatta Zara gibi büyük markalar direkt başka büyük markaların ürünlerini alıyorlar. Çok benzerini yapıyorlar ve bir şekilde bu işin içinden çıkıyorlar. Ne yapmak gerekiyor?
Markayı konuştuk, patenti konuştuk. Aslında görsel olarak korumada da tasarım tesciline başvurmamız gerekiyor. Bazen tercih etmiyorlar çünkü tasarımlar 6 ayda bir yenileniyor diyorlar ama uğraşmak istemiyorlar, para harcamak istemiyorlar.
Doğru. Bununla her seferinde uğraşmak değil mi?
Ama şöyle de bir durum var. Eğer kendinizi savunmak istiyorsanız, birisi sizin ürününüzden bir maddi kazanç elde ediyorsa bunu tescil edip o şekilde yola devam etmelisiniz.
Hı hı.
Biz genelde bu şekilde yapabiliyoruz, evet.
Yapabiliyorsunuz. Benim bildiğim mesela Zara durumunda genelde yani çok benzerleri oluyor bazı daha pahalı markaların. İyi ki de yapıyorlar, güzel yapıyorlar ama <laughs> onlar mesela genelde o moda evleriyle mahkemeleşiyorlarmış ve Zara çok büyük ve çok zengin olduğu için o hakkı ödeyip satın alıyor diyorlar. Böyle bir şey doğru mudur? Hiç duydunuz mu?
Bunun içeriğini bilmiyorum fakat markanın taklit ürünlerini görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben tabii tasvip edemiyorum şu anda.
Siz edemezsiniz tabii ki ama bizler için bazen tatlı bir çıkış yolu olabiliyor.
<laughs>
Özellikle Zara da çok büyük ve saygıdeğer bir marka olduğu için.
Evet, kesinlikle öyle. Şöyle bir durumumuz da var Türkiye'de. İşte yurt dışına gidiliyor, oradan bir ürün kopyalanıyor, geliyorlar buraya, burada tescil etmek istiyorlar.
Hı. Evet.
Sonra davayla karşılaşıyorlar. Aslında bu detayları bilmek gerekir. Yani yurt dışında var ama Türkiye'de yok, ben alabilirim diye bir durum söz konusu değil.
Kesinlikle. Olmuyor. Hı hı, olmuyor. Onun da mutlaka. O zaman şöyle düşünmek lazım. Ben de ileride kendi markamı çıkarırken önce size bir başvuracağız.
Her zaman.
Beraber yol alacağız. Çok teşekkür ediyoruz Özlem Hanım. Bu arada iki tane kitabınız geldi bana. Biri Başaranlar Kulübü. Kendi gücüne inanan girişimcileri anlattığınız 12 girişimci, bir tanesi de yapay zeka.
12 girişimcimizin hikayesi var.
Gerçekten ilerideki bütün geleceğimizi belirleyecek şeyler. Kitaplarınız için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim güzel sohbetiniz için.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, bizi takip etmeyi ve bu güzel videoyu like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.